Halit Ağam ne diyor?
Hiç. Babam nerede?
Bana bakmıyor ki. Bak şu. Vay Nazım niye yıkılmış ki? Çocuğum.
Güzel, ne örüyorsun? Abanı mı çekiyorsun lan?
Göreyim Sülo dayı.
Çek bir çek. Boruzunla çek.
<laughs> Kapıyı fethediyorum. Şey, dolacak buralar.
Yok, nesi var? İyi bir beton atacağım buraya. Dişli beton.
Yok anam aha beton attık da hiçbir şeye yaramadı ha. Kötü.
İyi atacağım, iyi.
Beton değil de şu feras taşı var ya. O alayım dedim.
La benim bir şey gevşemiş sula, şunu bir sıkamam mı iyice?
Sıkarız abi.
Nereye nasıl?
Ayazdan kız kapının.
Bizimki de don tutmuş daha bu buz.
İşte dondan patlam şey yapmış, düşmüş.
Bizimki de patlar lan aha.
Patlamamış. Gel bir bak hele gel.
Anahtarın var mı?
Var var, çok anahtar var bende. Anahtarda her şeyim var ya da işte biz de beceriyor.
Ne oradan tarım sahibi dolacağım, gözün aydın.
Sağ ol, olmak lazım tabii olacak aslında.
İnşallah yücelimin
İnşallah.
He, olsun olsun, varsın olsun.
İnşallah olsun da yücelim olsun.
He, Allah versin.
Yücel delikanlıların içinde hepsinden olgun, hepsinden.
Korkun da çocuğumun kaderi yok işte.
Ya onda ya sizde kabahat. Tuttunuz, dulu buldunuz.
Ben mi buldum?